Görme engelliler için erişilebilir betimlemeli gitar dersleri.
12.
Kromatik çalışma. Arkadaşlar bugün sol el parmaklarımızı da kullanmaya başlıyoruz. Şimdi yapacağımız çalışma çok basit. Sağ elde yine 1 ve 2. parmaklarımızı, yani işaret ve orta parmaklarımızı arka arkaya kullanacağız. Bir onu bir onu. Kesinlikle arka arkaya işaret parmağı veya arka arkaya orta parmağı kullanmak yok arkadaşlar. Sol elde ise arkadaşlar şöyle alalım. İnce mi telinden örnek göstereyim. Boş olarak mi'yi vuracağız. Onun birinci perdesini vuracağız. İsmini hiç söylememe gerek yok şu anda. Sol elimizin birinci parmağıyla, yani işaret parmağıyla ilk aralığa basacağız. Sonra sol elimizin orta parmağıyla ikinci perdeye, ikinci aralığa basacağız. Hep mi telindeyiz. Sol elimizin üçüncü parmağıyla, yani yüzük parmağıyla üçüncü perdeye basacağız. Ve sol elimizin dördüncü parmağıyla, yani küçük parmağımızla dördüncü perdeye, mi telinin dördüncü perdesine basacağız. Üçe döneceğiz, ikiye döneceğiz, bire döneceğiz ve boş tele döneceğiz. Şimdi çalıyorum. Boş, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, boş. Şöyle. Evet, tekrar alayım. Boş tel, birinci parmak birinci perde, ikinci parmak ikinci perde, üçüncü parmak üçüncü perde, dördüncü parmak dördüncü perde, üçüncü parmak üçüncü perde, ikinci parmak ikinci perde, birinci parmak birinci perde ve boş tel. Biraz hızlı çalayım. Boş 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, boş 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar şimdi biraz betimleme yapmam gerekebilir. Sol elimizin işaret parmağına birinci parmak diyoruz. Sol elimizin orta parmağına ikinci parmak. Sol elimizin üçüncü parmağına, yüzük parmağına yani üçüncü parmak diyoruz. Sol elimizin küçük parmağına da dördüncü parmak diyoruz. Baş parmağımıza numara koymuyoruz çünkü o arkada kalıyordu. Peki şimdi birinci parmak birinci perdeye demiştik. Şimdi şunu diyebilirsiniz ya Kerim hocam, Hadi 1, 2, 3. Yani yüzük parmağına kadar kolay da şu küçük parmağımla ben perdelere basmakta zorlanıyorum diyebilirsiniz. Arkadaşlar böyle bir lüksümüz yok. O parmak güçlenecek. En zayıf parmağımız hiç kuşkusuz. Hem en kısa hem en küçük, işte en zayıf diyelim. Kenarda kalıyor. Ama gitarda basılacak o kadar çok nota ve akor var ki bakın, yani o parmak kesinlikle kullanılacak. Bize lazım. Aman sağlıklı olsun. Evet. Ve o parmağımızı güçlendirmemiz lazım. Şu sesler çıkabilir bakın. Boş. 1, 2, 3. Ya Kerim abi çıkmıyor. Basamıyorum. Yok, basılır. Alalım tekrar bakın. Boş 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, boş. Bu arada da sağ elimiz hep 1-2 yapacak. Şimdi artık beynimiz bir koordinasyona giriyor. Yani önce sağ eli o yüzden oturtalım diye hep söyledik. Yani o çalışmayı boş tellerde çok çok yapalım ki o refleks haline gelsin, ezber haline gelsin. Onu düşünmeyeyim, sol elime odaklanabileyim diye çok söylemiş olduk. Çünkü bu çalışmayı yaparken sağ elimizi yine yanlışlıkla aynı parmağı arka arkaya vurma riskiniz var. Arkadaşlar ben tabii yanınızda değilim. Parmağınıza dokunamıyorum. Dolayısıyla kendi kendinizi yakalayıp orada hata olmamasını sağlamaya lütfen çalışın. Şimdi bu çalışmayı nasıl sürdüreceğiz? Bakın şu. Mi telindeyiz. En alt tel, birinci tel. Boş 1, 2, 3, 4, 4, 1, T, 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 T. 4 defa bunu yapıyoruz. Evet. Evet. Bitti galiba 4. Si'ye geçtim. Ritmi bozmadım. Bakın boş 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Boş 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Sol teli. Ritmi bozmadım. Sol teli boştu. 4 defa yapıyorum bu turları. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, son 2, 3, 4, son 2, 3, 4, 1, 2, 3. Re teline geçtim. Boş, 1, ikinci perde, üçüncü perde, dördüncü perde, üçüncü perde, ikinci perde, birinci perde. Boş, 2, 3, 4, ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Re telindeyim hala, bitiriyorum. Evet, la'ya geçiyorum. Ritmi bozmadım. Boş. 4, 3, 2, 1. Boş. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Üçüncü tur. Evet.
Evet. 4 oldu galiba. Mi'ye geçtim. Kalın mi'ye geçtim. Biraz zorlanıyorum. Tel kalınlaştı. Arkadaşlar hem sol el biraz zorlanıyor, hem sağ el zorlanıyor. Niye zorlanıyor? Çünkü bir dakika bitirelim turumuzu. La'ya dönüyorum. Alt tele. Boş tel. Altı teli böylece yukarı kadar gidip tekrar aşağı inip bitirmiş olacağım. İkinci tur. Evet. Üçüncü tur. Sağ el biraz volümlü olsun. Çok düşmeyelim. Dördüncü tur. Evet. Re teli. Ritmi bozmuyorum. Müzik aynı zamanda ritimdir. Evet. İkinci tur. Üçüncü tur. Boş. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Son galiba. Konuşurken sayamayabilirim. Sol teline geçiyoruz. Evet. Üçüncü tur. Evet. Son. Evet. Si teli. Ritmi bozmadım. Öteki tele biraz değdim galiba. Evet, olabilir. Evet. Üçüncü tur. Tekledim biraz. Evet. Bir daha. Geçiyorum. Ve son tele tekrar geliyorum. Mi teli, birinci tel boş. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Boş. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Evet. 2, 3, 4, ta, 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 ta. Evet arkadaşlar. Turu bitirdim. Şimdi buna kromatik çalışma diyoruz. Niçin kromatik çalışma diyoruz? Müzikte yan yana notaların, yani yan yana perdelerin çalınmasına kromatik deniyor. Atlama, perde atlaması yapmadan, nota atlaması yapmadan çalmaya kromatik deniyor. Yani yarımşar ses arayla yapılan nota çalışlarına kromatik deniyor. O yüzden kromatik gam, kromatik dizi işte demişler. Biz de kromatik çalışma dedik. Şimdi bunu da tabii arkadaşlar önceki boş tel çalışmamızda olduğu gibi yavaş yavaş metronomla hızlandırabilirsiniz. Mesela önce böyle başlayın. Belki siz daha bile ağır başlayın arkadaşlar. Ben şimdi video aşırı uzamasın diye çok da yavaş çalmadım. Belki de şöyle. Pardon, boş. Olabilir arkadaşlar. İnanın olabilir. Şimdi hızlanırsa ne olur? Biraz daha mı?
Evet, bu şekilde. Şimdi demin kalın tellere geldiğimizde biraz zorlanabileceğinizi söylemiştim. Niçin zorlanılabilir? Bir kere tel kalınlaşıyor. Sol el arkadaşlar. Bakın ne olursa olsun baş parmağımız orta çizgide, gitarın sapının arkasının orta çizgisinden pek yukarı çıkmasın diyoruz. Bu arada <laughs> ama parmaklarımız ta üstteki tele, yani aşağıdan yukarı doğru uzanarak en kalın tele çıktı. Oradaki dördüncü parmak kullanımı, inanın dördüncü parmakla dördüncü perdeyi basma kullanımı en alttaki mi teli için olandan daha güç gibi. Bakın. Çünkü burada mesafe daha kısa. Parmağınız ta merdivene çıkıp da yukarı uzanıp perde takar gibi ta yukarılara uzanmıyor. En alttaki mi telinde, ama kalın mi telinde bayağı yukarılara uzanıyor. İlk başlarda dediğim gibi dördüncü parmağınız gerçekten zorlanabilir, acıyabilir. Bu arada tabii ki parmaklarınız yavaş yavaş nasır tutacak arkadaşlar çaldıkça. Ve benim şu anda parmaklarımı bilmiyorum, hani yansır mı ama videoya, görüntüye sol elimin parmaklarının ortalarında hafif çizgiler vardır. Yani parmakların uçlarının böyle bir orta kısmında diyelim bir çizgiler vardır. Bunlar başlangıçta nasır gibi oldu. İşte sonra döküldü möküldü, yani gitti onlar falan. Artık acımıyor ve belli bir nasır ve oyuk karışımı bir şeyler oluşuyor gitarcının parmaklarında ister istemez. Bunlar böyle. Evet, bu çalışmayı da arkadaşlar metronomla hızlandırarak yapabilirsiniz. Her gün mutlaka yapmanızı öneririm. Belki ilk günlerde şu dördüncü parmak meselesi yüzünden sizi çok yorabilir. Olmazsa boş tel çalışmasına geri dönün veya bundan sonra vereceğim notalı olan bazı çalışmalar olacak. Ziya Aydıntan'ın metodundan vesaire bir şekilde veya benim kendi oluşturacağım notalar olacak. Onları belki çalışırsınız. Onlar bazen daha kolay gelebilir. Çünkü bu dördüncü parmak meselesi biraz ilginçtir ama lütfen bu kromatik etüdü bırakmayın. Hep dönün dönün bunu çalışın. Sol eliniz bütün perdelere basmaya alışsın. Sağ elinizde 1-2'yi bırakmasın. Şimdi daha üçüncü parmağı kullanmıyoruz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşarak daha çok arkadaşlarımızın gitar dersinden faydalanmasını, haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Yine henüz abone olmadıysanız abone olup bildirimleri de açarsanız yeni ekleyeceğimiz dersler size anında bildirim olarak gelecektir. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Çok selamlar, sevgiler. Şimdilik hoşça kalın.